Merhaba, ben Murat Işık. Fatma Saygın Anadolu Lisesi'nde 10. sınıf öğrencisiyim. 2 sene önce Ege Çalışkan arkadaşım ile birlikte bir yazılım kodlama biyoteknoloji alanında bir proje yapmaya karar verdik. Ve daha sonrasında Teknofest'te sunduğumuz projemizi yaptık. 2 sene süren bu süreç sonunda projemizi çeşitli yarışmalarda sunduk ve daha sonrasında da Teknofest'e katılmış olduk. Projemizin adı bulaşıcılığı arttıran SARS-CoV-2 mutasyonlarının tahmini. Projeye ilk başladığımızda Ege arkadaşımızla tabii ilk olarak sorunu bulmaya çalıştık. Sorun tabii ki de şu anda günümüzde çok görülen Covid-19 pandemisi ki hayatımızı büyük etkide değiştirmiş durumda. Sorunumuzu elde ettikten sonra bu sorun hakkında nasıl bir çözüm yöntemi tasarlayabiliriz diye düşündük. Ve mutasyon tahmini yapmaya karar verdik. Bunu nasıl yaptık? İlk olarak laboratuvarda koronavirüsün uğrayabileceği bütün mutasyonları içeren bir deneysel veri seti aldık. Bu veri setini kendimiz kodlayıp makine öğrenmesi algoritmalarında analize hazır hale getirdik. Bu formata hazır hale getirdikten sonra veri setimizi sürekli güncelledik, güncel tuttuk. Daha sonrasında 2 adet referans mutasyon alarak kümeleme algoritmaları yaptık. Tehlikeli mutasyon kümesi oluşturmaya çalışarak çıktığımız bu yolda da 6 tane mutasyonun koronavirüsün yayılmasında tehlikeli etkileri olma ihtimali yüksek olarak belirledik. Ve bu 6 mutasyonu projemizin sonucu olarak verdik. Neden Teknofest'e katıldık projemizle? Çünkü Teknofest çok büyük bir organizasyon ve projemizi sunabileceğimiz bir sürü kategori vardı. Biz de dolayısıyla çok ses getireceğini düşündük. Çünkü Teknofest gibi büyük bir organizasyonda halkla da iç içe olabiliyoruz ve projemizi daha büyük bir kitleye ulaştırabilmiş oluyoruz. Dolayısıyla biz bu projemizle Teknofest'e katıldık. Teknofest hazırlık sürecine başladığımızda ilk olarak bir rapor yazmamız gerekiyordu. Raporumuzu oluşturduk, sunumumuzu oluşturduk ve aşama aşama elemelerden geçtik. Türkiye genelinden bütün projelerle kendi kategorimizde elemeye girdik. Daha sonrasında da finale kaldığımızı öğrendik. Fakat bizim hazırlık sürecimizde enteresan bir durum vardı ki biz ikinci aşamasında aslında bizim projemiz elenmişti. Daha sonrasında biz bir itiraz raporu gönderdik projemize dair. Çünkü yani bu kadar kolay eleneceğini düşünmüyorduk biz de açıkçası. O yüzden bir itiraz raporu gönderdik. Daha sonrasında da itiraz raporumuz kabul edildi ve finale kaldığımızı öğrendik. Yani aslında hırslı bir şekilde projemizi biz savunmasaydık belki de şimdi Teknofest maceramız olmayacaktı. Teknofest'e ilk katılırken aslında bizim bir derece beklentimiz yoktu. Asıl amacımız bizim bulduğumuz sonucu insanlarla paylaşmaktı. Ama daha sonrasında finalde ilk gün jüriye de sunum yaptıktan ve geri dönüş aldıktan sonra acaba birinci olabilir miyiz, ilk üçe girebilir miyiz diye düşünceler kafamızda oluşmaya başladı. Daha sonrasında jüriyle sürekli soru cevap ve yaptıktan ve projemizi detaylı şekilde anlattıktan sonra Teknofest'te aslında birinci olabiliriz diye düşünmeye başladık.
Teknofest'te birinci olduğumuzu öğrendikten sonra tabii hemen bir ani bir sevinç yaşadık, ani bir heyecan yaşadık. O ödül töreni, ödülü aldıktan sonra gelen insanların tebrikleri ve diğer herkesin tepkisi açıkçası beni de ve proje arkadaşımı da çok sevindirmiş olmalıdır. Teknofest aslında çok büyük bir alanda gerçekleştirilen çok büyük bir organizasyon. Dolayısıyla orada çok fazla anıya sahip olduk. Bu anılarımızdan bazıları mesela o alanı gezerken çok eğlendik, çok keyifli anlar yaşadık. Orada jüriye sunum yapmak çok iyiydi, çok güzel tecrübelere sahip olduk. Orada TÜBİTAK Başkanı'na ve Sanayi ve Teknoloji Bakanı'na da sunum yapmış olduk. Ama benim için Teknofest'teki en önemli anım Aziz Sancar'ın söyleşi verdiği gündü. Çünkü Aziz Sancar'ı hani daha öncesinde hayatımda hiç görmemiştim ve kendisi benim büyük bir idolümdü. Dolayısıyla Aziz Sancar'ın bir söyleşi vereceğini öğrendiğim gün hem çok heyecanlandım hem de çok sevinmiştim. Aziz Sancar'ı görmek benim için çok heyecan vericiydi. Hatta Aziz Sancar benim tam oturduğum yerin önünden geçmişti. O da hani benim unutamayacağım hayatımdaki sayılı anlardan birisidir. Teknofest'i kazandıktan sonra beni en çok sevindiren şey insanların tepkisiydi. Çünkü her yerden insanlar arıyordu, herkes tebrik ediyordu hem okulumda hem ailemde. Dolayısıyla çok mutlu oldum öncelikle. Daha sonrasında biz Teknofest'te bir kez daha görmüş olduk ki bu projemiz gerçekten ses getirebiliyor ve gerçekten başarılı bir proje. Dolayısıyla bu projemizi daha da hevesli bir şekilde geliştirmeye devam etmeye başladık. Ve proje fikrinin de hani insanlar için önemli bir fikir olduğu için daha fazla yere duyurmaya çalışmaya başladık. Projemizde karamsarlığa çok düştük. Hatta analiz projesi olduğu için takıldığımız anlar da çok oldu. Artık öyle bir yere gelmiştik ki acaba bu iş olmayacak mı, sonuç alamayacak mıyız dedik. Ama burada annemin, öğretmenlerimin ve destek veren herkesin yardımıyla projemizi geliştirmeye devam ettik. Dolayısıyla onlara buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. En sonunda da böyle güzel sonuçlar aldık. Teknofest birinciliği de bu sonuçlardan en önemlisi olabilir. Bu sayede benim size önerim, eğer işe yarayacağını düşündüğünüz bir fikriniz varsa asla ama asla pes etmeyin ve sürekli o fikrin arkasında durun, vazgeçmeyin.
Ben Fatma Saygın Anadolu Lisesi'nde çalışıyorum. Murat Veygen'in fizik öğretmeniyim. Ben Teknofest'in öneminden bahsetmek istiyorum. Biz eğitimciler yıllarca iğneyle kuyu kazar gibi öğrencilerimize bir şeyler katmak için uğraşırız. Kolay bir iş değildir, yorucudur. Ama bana çarpıcı gelen şey bu oldu. Teknofest gibi büyük organizasyonlar müthiş rüzgarlar doğuruyor. Yelkenleri güçlü şekilde şişiriyor, yol alabiliyoruz. Öğrencilerimiz tatlı bir heyecanla literatür taramasından konularının diğer bilimlerle ilişkilerine, onlarca kez hipotezlerini denemeye kadar değişik aşamaları yaşıyorlar. Teknofest'in Oluşturduğu vizyon müthiş, oluşturduğu iklim müthiş. Gençlerimiz popüler, geleceği olan konularda çalışıyorlar ve bunu Teknofest gibi organizasyonlarda sunma imkanı buluyorlar. Biz okul olarak müdürümüz Aytekin Alparslan başkanlığında bu bilimsel çalışmalara ve yarışmalara büyük ağırlıklar veriyoruz. Örneğin bununla ilgili 3 tane üniversiteyle protokol imzalamış durumdayız. Yapay zeka, insansız hava araçları, deprem konularında böyle üniversiteden de akademik destekler alıyoruz.
Teknofest'i 3 kelimeyle anlatmam gerekirse karar, azim ve başarı.
Ben de odaklanma, güven ve hedefe ulaşma diyorum.